Sevgili ruh, melekler seni uzun zamandır izliyor. Sürekli bir cevap arayışı içinde olduğunu görüyorlar. Zihnini susturmaya, kalbini yatıştırmaya çalıştığını fark ediyorlar. İçinde taşıdığın yükün, zaman zaman ortaya çıkan o rahatsız edici şüphelerin ve derininde kaynayan ruhsal sancıların farkındalar. Çünkü sen uzun zamandır içsel bir gerçeğin izini sürüyorsun. Sanki çözülmeyi bekleyen büyük bir bilmece varmış gibi. Hayatına giren o özel kişinin ardında ne sakladığını, bu bağlantının ne anlama geldiğini tekrar tekrar sorguladın. Ama şimdi melekler sana derin bir farkındalık getirmek üzere burada. Henüz göremediğin bir şey var ve işte tam da onu öğrenmen gerekiyor. O özel kişinin hayatındaki yeri sandığından çok daha derin ve düşündüğünden çok daha anlamlı. Bu bağlantı sadece romantik bir his değil, aynı zamanda ruhsal büyümenin, kendi içsel dönüşümünün de bir parçası. Eğer gözlerini ve kalbini biraz daha açabilirsen, tüm yaşananların görünmeyen ama hissedilebilen büyük bir ilahi planın parçaları olduğunu anlayacaksın. Sanki her şey seni bir farkındalığa, bir uyanışa hazırlıyor. İçinde bir şeyin olduğunu sen de biliyorsun. Dokunamasan da, tarif edemesen de hissettiğin o şey gerçek. Kalbinin ritmini hızlandıran bir çekim. Ama aynı zamanda içinde bir korku, bir kararsızlık da yaratıyor. Merak ediyorsun. Acaba bu kişi gerçekten seni önemsiyor mu? Senin hissettiğini o da hissediyor mu? Bu bağ gerçek mi yoksa sadece senin yarattığın bir hayal mi? Melekler diyor ki sevgi çok güçlü bir enerjidir. Ancak çoğu zaman korkuların, güvensizliklerin ve yanlış anlamaların ardına gizlenir. Bazen en büyük engel iki kalbin arasına giren şüphe olur. Senin hissettiklerin gerçek. Ama aynı zamanda bu kişinin kendi içinde de kolay olmayan duygusal savaşları var. Korkuları, geçmişten gelen yaraları ve kendi iç engelleri. Tüm bunlar onun sana tamamen açılmasını, duygularına teslim olmasını zorlaştırıyor. Bu kişi belki de sana hissettiklerini tam olarak ifade edemiyor. Ama bu seni sevmediği anlamına gelmiyor. Melekler senin bunu bilmeni istiyor. Bu uzaklık sevgisizlikten değil, içsel bir karmaşadan kaynaklanıyor ve belki de onun içinde yaşadığı bu fırtına senin içsel yaralarınla da bir şekilde örtüşüyor. Sen çok şey verdin ve belki de bu süreçte onun sınırlılıklarını da taşıdın. Ama şimdi Tanrı'nın vaat ettiği ilahi düzene güven. yüz on bir. Yaz bir kenara. Çünkü bu rakam senin için gelen mucizelerin, açılacak yeni kapıların işaretidir. Unutma, her şey bir sebeple oluyor ve belki de bu bağ senin hem kendi ışığını hem de karanlığını tanıman için verildi. Melekler seni yalnız bırakmıyor. Onlar hep seninle.
Ve zamanı geldiğinde her şey daha da netleşecek. Bazen öyle anlar gelir ki anlamaya çalışırsın, sabretmeye, tahammül etmeye çalışırsın. Ama içindeki ses bu çabanın tek taraflı olduğunu fısıldar. Sanki hep sen veriyorsun ama hiçbir şey alamıyormuşsun gibi hissedersin ve o his derin bir hayal kırıklığına dönüşür. İçini saran bu döngü zamanla bir acıya, bir yorgunluğa evrilir. Ama melekler bugün sana farklı bir yerden bakmanı istiyor. Bu ilişkiye, bu sürece, bu bağa daha fazla şefkatle yaklaşmanı diliyorlar. Sadece o özel kişi için değil, önce kendi ruhun için. Çünkü bu bağ sadece bir ilişki değil, iyileşme, büyüme ve dönüşüm için sana sunulmuş ilahi bir fırsat. Evet, acı hissediyorsun ama bu acı bir zayıflık değil. Bu derin bir şekilde önemseyen bir kalbin yansıması. Çünkü sen büyük bir şeye hazırlanıyorsun. Şu an belki sadece gölgeleri görüyorsun. Belki belirsizlik, güvensizlik ve karışıklık içinde hissediyorsun. Ama bil ki bu hisler geçici. Bu sancı seni daha güzel bir şeye taşıyan bir geçiş süreci. Melekler bu acının kalıcı olmadığını hatırlatıyor. Tam tersine bu duygular seni içten içe büyütüyor. Kalbini genişletiyor, seni daha güçlü yapıyor ve sevgiye daha çok hazır hale getiriyor. Unutma sevgili ruh. Hissettiğin acı sadece serbest bırakılması gereken eski, durgun enerjiler. Onları bırak ki hayatına yeni bir ışık girebilsin. Kendini bu acının içine gömme. Çünkü bu da geçecek. Melekler senin ve o özel kişinin iyileştirici bir yolda ilerlediğini söylüyor. Bugün engel gibi gördüğün şey aslında içinde saklı bir fırsat olabilir. Şu anda yaşadıkların bir son değil. Belki de yepyeni bir başlangıcın kapısı. Şu anda bu bağlantının anlamını tam olarak çözemeyebilirsin. Ama zamanla her şey yerli yerine oturacak ve anlayacaksın. Hayatındaki o özel kişi de tıpkı senin gibi büyümek ve olgunlaşmak için zamana ve alana ihtiyaç duyuyor. İyileşmek bireysel bir süreçtir. Ama bu bireysel süreç ilişkiyi de etkiler. Bazen bu kendini yalnız hissetmene neden olabilir. Sanki beklediğin bir şey hiç gelmeyecekmiş gibi. Ama melekler senden sabırlı olmanı istiyor. Çünkü attığın her adım, ne kadar küçük olursa olsun, seni içsel bir gerçeğe biraz daha yaklaştırıyor. Bu yolculukta kendini daha derin tanıyacak, gerçekten neye ihtiyaç duyduğunu fark edeceksin. Ve o an geldiğinde kendine şunu soracaksın. Beklemeye değdi mi? Bazen boşlukta hissedebilirsin. Sanki tüm çaban, verdiğin sevgi yeterli değilmiş gibi. Ama melekler diyor ki, aşk başkaları için yeterli olmakla ilgili değildir. Aşk önce kendine yetebilmekle başlar. Kendi değerini bilmekle, kendi iç ışığını görmekle başlar. Her şey sende başlar.
Değişim, iyileşme, sevgi, hepsi senin kalbinde filizlenir. Gerçek aşkı dışarıda değil, önce kendi içinde tanıdığında, mutluluğun başka birine bağlı olmadığını fark etmeye başlarsın. Çünkü içindeki sevgi, gerçek sevgiyi hayatına çeken en güçlü şeydir. Melekler senden zaten içinde taşıdığın o sevgiye odaklanmanı istiyor. Kendine verebildiğin şefkat dünyana ışık yayar ve sen kendinle uyum içinde olmaya başladığında çevrendeki her şey de bu uyuma cevap vermeye başlar. İçten gelen bu dönüşümle birlikte aradığın sevgiye ulaşman mümkün hale gelir. O özel kişi aslında kendi içinde bir arayışta, kendi huzurunu tam olarak bulamamış biri, ne yazık ki henüz başkasına tam anlamıyla sevgi sunamaz. Bu bir sevgi eksikliği değil, duygularla baş etme konusunda yaşanan bir zorlanmadır ve çoğu zaman bu onun sana tamamen açılmasını engeller. Evet, bu durum yıpratıcı olabilir ama melekler senin bu kişiye şefkatle bakmanı, onun da içinde bir mücadele verdiğini görmeni istiyor. Onun iyileşmesine yardımcı olmanın yolu sevgiden geçer. Ama daha önemlisi kendi enerjini dengede tutmaktan, kendine iyi bakmaktan, kendi kalbini korumaktan geçer. Eğer umutlarını tazelemek istiyorsan şimdi dokuz yüz doksan dokuz yaz. Bu, bırakman gereken yüklerden arındığını ve yenilenmeye açık olduğunu gösterir. Bazı anlarda bu kişiden tamamen uzaklaşmak isteyebilirsin. Ama unutma, yaşadığın bu süreç senin kendi iyileşme yolculuğunun da bir yansımasıdır. Bu kişiye hala duygular besliyor olman bir hata değildir. Hayal kırıklığı yaşamak da zayıflık değildir. Çünkü bu süreç sana kendini sevmeyi, değer vermeyi ve içsel gücünü yeniden keşfetmeyi öğretiyor. Sabırla ve güvenle devam ettiğinde, acılı anlarda bile içinde hep ışıldayan bir parıltı olduğunu fark edeceksin. O ışık, senin özündeki gücün ta kendisi. Melekler zamanın en büyük destekçin olduğunu hatırlatıyor. Evet, bazen her şeyin hemen olmasını istiyoruz. Ama senin için hazırlanan şey zamanla büyür, olgunlaşır, kök salar. Sen ve o özel kişi aceleye getirilemeyecek bir ruhsal büyüme sürecindesiniz. Ve bu evrim alanı ilişkinizin daha sağlam, daha gerçek bir zemine oturmasını sağlayacak. Şu anda ihtiyacınız olan şey acil cevaplar değil, güvene dayalı bir gelecek. Melekler bu yolculuğun bir öğrenme süreci olduğunu söylüyor. Bu yol cesaret ister, sabır ister ve hepsinden önemlisi anlayış ister. Ve işte en gizli gerçek, sen daha büyük, daha derin, daha kutsal bir şeye hazırlanıyorsun.
Şu an hissettiğin her şey, tüm güvensizlikler, tüm zorluklar büyümene ve iyileşmene alan açmak için orada. Gerçek aşk çoğu zaman onu beklemeyi bıraktığında gelir ve geldiğinde onu bu kadar derinden hayal bile edemezsin. Ama bil sevgili ruh, sen doğru yoldasın ve şu anda yaşadığın her şey seni o sevgiye hazırlıyor. Melekler her adımında yanında. Yeter ki yolculuğa güven.